Ya insanın canı her gün mü sıkılır ya? Yapacak hiçbir şey yok ki. Sultan dedem de geleceğim dedi, gelmedi. Aa, tabii ya. <laughs> Kar varken başka ne gerek var ki? Kar topu oynayayım ben. Ha yaşasın. <laughs> İyi de tek başına hiç zevkli olmuyor ki böyle. He, abi bana bir kartopu açsan. Kafamı açsaydın öyle olmaz. At kaf... Allah. Aman atma tamam istemiyorum atma. Allah Allah ya. Atmasana be! Ben sana atmıyorum. Bak ben de sana... Allah seni. Ben sana var ya bir kartopu... Sultan dedem gelsin seni söyleyeceğim vallahi. Sultan dede! Allah! Var ya bütün kartopu... Allah hepsini attı kafama be. Oynamıyorum kartopu falan. Yine canım sıkıldı. Of ya keşke Sultan dedem gelse buraya ya. <laughs> Şu Sultan dedeme söyleyeceğim seni ha.
Hah, buldum seni ya. Ne söylüyorsun ya?
Kartopu attılar her tarafıma ya.
Herhalde kar topu atılacak yani kar yağınca kar topu oynuyor çocuklar. Oyunda öyle mızıkçılık olmaz.
Ben mızıkçılık yapmadım, o olmuyor işte.
Ağlamaz. Neyse neyse geç kalıyoruz.
Nereye geç kalıyoruz?
Yahu davet aldık, davet.
Davet mi? Nasıl davet?
Tabii ya. Oh, ikramlar varmış, oyunlar varmış.
Allah öyle mi? O zaman dur ben üstüme güzel bir şeyler giyeyim.
Tabii. Yok yok iyi, herkes seni böyle tanıyor ya.
Ha.
Böyle gel. Hadi çabuk çabuk geç kalıyoruz hadi.
O zaman hadi gidelim. Yemek çok.
Olmaz mı?
Kebap var mı?
Var var var. Çok güzel bir yerin açılışına götürüyorum seni.
Şemsiyeler var mı?
Başkan da gelecek.
Aa şemsiyeler.
Bak rengarenk olmuş ya.
Aynen.
Çok güzel bu sokak.
Harika vallahi.
Bayılıyorum bu sokağa.
Ben de. <laughs> Saati şimdi mi acaba?
Ya biraz erken geldik ama biz ev sahibiyiz ne de olsa.
Ha, bekleriz ya.
Tabii ki bekleriz bekleriz.
<laughs> Gel gel buyur.
Geç.
Hoş geldin.
Eyvallah iyiymiş. Kolay gelsin.
Sağ olun Sultan Dedem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Hazır mı her şey?
Evet evet, sizi bekliyoruz.
İyi, biz de davetliyiz.
Hoş geldiniz.
İyi, hayırlısı olsun. Başkan geldi mi?
Geldi efendim.
Aa iyi iyi, bekletmeyelim o zaman. Hazırlıklara baş. İbiş! Hay Allah, nereye gitti yine bu ya? İbiş! Allah Allah! İbiş! Allah Allah, nereye gitti bu adam yine ya?
Çov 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 tren kalkıyor çov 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 tren kalkıyor hadi hadi çov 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 tren kalkıyor çov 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 at gibi git. Aa, at olmaz bu tren olsun çov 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 çov. Her taraf kitap, her taraf kitap. Huhu. Huh. Allah Allah, bir sürü de taş var. Bunlar nasıl gidiyor? Bunun önü kapalı, bunun arkası kapalı. Neyse ben bir oynayayım. Bunu böyle yapacak. Heh. Şimdi o zaman onu öyle yaptıysak bunu böyle yaparız. Bunu da böyle yaparız. Bir oraya bir buraya. Bunu böyle yapacak. Bu böyle gitse. Bak burada at varmış. Atı buraya koyalım. Bunu böyle yapacak. Bunu buradan böyle gitse. Girdik böyle. Bunları böyle yaparsak güzel olur böyle. Heh, oh. <laughs> Bunlar böyle güzel, tamam. <coughs> Bunları şimdi yapın, ben geliyorum, tamam.
Ah İbiş Efendi, ah İbiş Efendi. Allah Allah. Açıl susam açıl. Hay Allah. Of İbiş Efendi, bir beklemeyi öğrenemedin yahu. Beraber geldik, beraber girilir yahu. Allah Allah. Allah Allah, nereye gitti bu çocuk hemen yahu? Ha şu taraf. İbiş! İbiş! Hay Allah. İbiş! Hay Allah iyiliğini versin efendi yahu. Ah be İbiş yahu, koşa koşa geliyorsun. Ne yapıyorsun yahu?
Şeker yiyorum Sultan dede.
İyi, afiyet şeker olsun.
Sağ ol.
Ye iç ama israf etme. Yahu açılış vakti başkan gelecek, misafirler gelecek. Erkenden koştun gittin yahu.
Açılmadı mı daha?
Yahu henüz açılmadı. Misafirler, davetler gelecek, kurdele kesimi falan olacak. Hadi kalk kalk çabuk çabuk toparla.
Tamam ya, geliyorum tamam.
Allah Allah.
Şekerleri alayım mı?
Sevgili Sultan Gaziler, bugün burada toplanmamızın sebebi şey, biz toplandık ya bugün çünkü açılış yapıyorum ya.
İbiş, İbiş ne yapıyorsun yahu? Olur mu yahu? Başkan konuşma yapacak.
Ya azıcık konuşsam ne olur ya?
Yahu geldi, başkan geldi.
Ya bir şey diyeceğim ben valla.
Allah Allah, hadi ya.
Tamam.
Bugün burada Sultangazi'nin ilk çocuk kütüphanesini açmak için sizlerle birlikteyiz. Bu çocuk kütüphanesi ilk olacak ama bundan sonra inşallah devamını sizlerle birlikte getirmiş olacağız. Yaklaşık 70 kişilik bir kütüphaneye sahibiz. Bu kütüphanede 6 yaşla 11 yaş arasındaki çocuklarımız burada hem kitaplardan faydalanacaklar hem de kendilerine mahsus 4 bölüme ayırdık kütüphanemizi. O alanlarda faaliyet yürütebilecekler.
Evet, Allah hayırlı mübarek etsin. Evet.
Alkış, alkış, bravo.
Çocuklarımız.
Ha, varmışsınız benimle yarışa. Hadi hocam. Bunlar ne sayılar? Tamam, hadi başlayalım. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Gözlerimizi kapatalım gözlerimizi. Evet, şimdi herkes kapatıyor gözünü. Sakın açmak yok. Gözümüz kapalıyken sayıların yerini bulmaya çalışacağız. Hadi başlayın. Sakın açmayın ha. Açarsanız kaybedersiniz. Kapalı olsun gözleriniz. Bitirdim. <laughs> Açabilirsiniz. Ha, siz daha yapamadınız mı? <laughs> Üzülmeyin, üzülmeyin, yaparsınız. Hadi size kolay gelsin. <laughs>
Sevgili başkanım, Allah razı olsun. Ya gerçekten burayı açmanız çok iyi oldu.
Evet, çok güzel.
Özellikle bu tren çok hoşuma gitti.
Okuma treni.
Okuma treni.
Evet.
<laughs> Ay, ay, çocuklarımız gördüğünüz gibi hikaye kitaplarını alıyorlar.
Maşallah. Ellerinde kitapları, bütün kompartımanları doldurmuşlar.
Evet. Çok güzel oldu ya.
Çok güzel olmuş. Okuyorlar, bakıyorum ben. Çok dikkatli de okuyorlar.
Okuyanlara da ikramlar var, okuyanlara da.
Tabii olmaz mı ya?
Ya.
İkram her zaman lazım.
Teşekkür ederiz ya.
Evet çocuklar, iyi okumalar.
Oh, iyi okumalar.
Ne güzel, ne güzel. Herkes okuyor maşallah. Herkes okumakta.
Ay.
Evet.
Heh, bak o.
Burada da biri okuyor ama bu nasıl bir okuma?
Bizim İbiş de burada.
Bunu çok anlamadım. Gözleri mi görmüyor bunu?
Çok çok içten okuyor başkanım.
İçten okuyor onlar.
İbiş Efendi. Bakayım. İbiş.
Hay Allah iyiliğini versin.
Oo, İbiş. İbiş uykuya dalmış okurken.
İbiş, İbiş.
<laughs>
İbiş ne yapıyorsun ya?
Başkanım.
Okuyorsun gibi.
Tabii okuyorum ben ya.
Okuyorsun, okuyorsun.
Ha, biz hiç öyle görmedik gibi ya. Sanki uyuyor gibisin.
Sultan dedim haber versene başkanım. <laughs> Ben de buyurun buyurun gelin.
<laughs> Rüyada da mı okuyordun yoksa?
Tabii ben hep okuyorum. Her şeyin başı okumak.
Gerçekte, uyanıkken, uyurken, ha?
Tabii. Hepsinde başkanım.
Hep okuyorsun.
Hep okuyorum.
Bak burada ne güzel çocuklar konsantre olmuşlar, okuyorlar.
Buyurun başkanım, buyurun.
İbiş kadar konsantre değiller sanki.
Ya işte bu şu an ne görüyoruz biliyor musunuz başkanım?
Evet.
Emeğinizin karşılığını görüyoruz.
Ne güzel. Biz emek verdikçe, çocuklarımızı böyle gördükçe mutlu oluyoruz. Okumak mutluluktur diyoruz. Bizim mottomuz okumak mutluluktur diyoruz.
Aynen.
Çocuklar okudukça, onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz.
Aferin. Aferin oğlum. Aferin. İyi oku, iyi. Bak güzel. <laughs> Aferin böyle okuyun. Aferin tamam. Ben bunların başındayım başkanım. Ha, başındayım.
Sen başında ol.
İbiş.
Sen de okumaya devam et ama.
Tabii.
Hani sen diyordun ki çok güzel satranç oynarım diye. İşte sana rakip başkanımız olsun, ne dersin?
Sultan dedem ben daha taşları dizmesini yeni öğrendim ya.
Bilmiyorum artık, geçen atıp tutuyordun.
Öğretiriz. Hiç mi bilmiyorsun?
Taşları dizmesini öğrendim.
Öğrendin mi?
Öğrendim.
Sonrasını?
Sonrasını öğreten olmadı.
Hadi gel bakalım.
Ya
Hadi gel bakalım.
Bakalım nasıl?
hadi o zaman. <laughs>
Evet, şimdi piyonları bir... Nasıl oynayacağım piyonları şimdi?
Piyonları böyle böyle oynayacağım.
Böyle böyle nasıl ya? Böyle böyle derken.
İleri geri.
İleri geri.
Sağa sola.
Sağa sola.
Öyle ileri geri konuşmak olmaz.
Yukarı.
Bayağı biliyorsun ya sen.
O da yukarı aşağı.
Çok iyi
Çok biliyor.
Aynen.
öğrenmişsin sen ya. Şöyle piyon bir tane ilerliyor.
Bak öğren piyon bir tane gidiyor.
Değil mi?
Evet.
Evet. Oynadın sen de. Tebrik ediyorum.
Oynadım.
Tebrik ediyorum. At.
At, at, at dıgıdık yapar.
At nasıl yapar? Dıgıdık dıgıdık mı gider?
Evet.
Ama burada böyle değil. L çizecek at.
L.
Tamam mı? Böyle bir L çizecek.
Tamam L çizdim.
Tamam mı?
L çizdim.
O nasıl çizdin ya?
L çizdim o da gitti.
Olmaz öyle ya.
Bu
Olmaz mı?
Atlayacaksın üstünden.
tersliği oldu.
At dediğin üzerinden atlayacak.
Üstüne mi atlayacak?
Tabii canım yani.
Tamam o zaman öyle deseniz atlarım ben. Üzerine kolaymış o.
Kendini o kadar yorma, o kadar da değil canım. Burada hafifçe. Ha, böyle hafif L.
Ha tamam. Hafif.
Bak şöyle üzerinden atlasın, şöyle gelsin.
Üzerine atladım L. Tamam bitti.
Heh, şimdi oldu.
Kazandın mı?
Bu da atın hamlesi.
Atın hamlesi. Öğren oğlum atın hamlesi buymuş.
Evet.
Ay canım aldım aldım.
Süper. Şöyle oynayalım.
Taş aldım ben.
Hızlı hızlı.
Taş aldım. <laughs> Ya.
Ne olacak?
Ya Sultan dedem bu ne böyle? Hiçbir şeyim kalmadı ya.
Ya büyük konuşmamak lazımmış.
Evet, bir şah kaldın. Ama her şey şah demektir. Ama mat olursan hayat bitmiş demektir.
O zaman
Devleti kurtarman lazım. Evet, hadi bakalım. Şahı aldın mı bitirdin sen.
yani ben bunu kurtarırsam kazanmış mı oluyorum?
Kurtarırsan devleti kurtarıyorsun. Evet.
Tamam o zaman.
Oyunu da kurtarıyorsun.
O zaman tamam. Şöyle yapalım.
He.
Maksat bunu mu kurtarmak?
Tabii tabii, maksat o.
Bunu kurtarmaksa <laughs>
Nereye? Nereye?
Uyanık seni.
Evet İbiş, nasıl buldun çocuk kütüphanemizi?
Vallahi başkanım o kadar çok beğendim ki ne kadar çok kitap var ya, bunları oku oku bitmez.
Oku oku bitmez. Zaten okudukça daha fazla okuyasın gelir.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da kendin de gelişirsin.
Ama sadece kitap da yok ki. Ne güzel oyunlar da var.
Tabii tabii satranç alanlarımız var. Okuma trenimiz var. Değil mi? Okuma trenimiz var. İçerisinde çocukların karşılıklı okuduğu alanlarımız var. Her şeyle içerisinde 4000 kütüphanemiz olan küçük bir dev eser. Değil mi?
Çok güzel. Bir de elimde kalmış benim.
O da elinde kaldı. Aldın kaçtın şahı. Öyle kolay değildir şahı almak ama
İlk oyuna göre güzeldi. Ama sizden daha çok ders alarak satrancı da öğreneceğim.
sen bu işleri iyi becerirsin gibi geliyor. He?
Bakalım.
Beğendiniz değil mi çocuklar? Herkes beğendi mi çocuk kütüphanesini? Daha güzellerini sizin için yapacağız. Ailelerinizle beraber geliyorsunuz. Bütün görevimiz sizlerin hayata daha iyi hazırlanması için. Sizler hayata daha iyi hazırlanırsanız, mutlu olursanız bizler de mutlu oluruz.
Evet, bütün amacımız o.
Her şey sizin için diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha güzel zamanlarda, çok daha güzel yerlerde sizle birlikte olacağız. Sultan Gazi'ye, Sultanşehir'e hep beraber değer katacağız. Tamam mıyız?
Sağ olun.
Tamamız.
Alkışlar başkanımıza.
Peki, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu bölümde de sevgili başkanımızla bu güzel mekanın açılışına şahit olduk. Sevgili çocuklar, Sultan Gazi'nin cennet çiçekleri. Kendinize çok iyi bakın. Her ne kadar sürçülisan eylediysek affola. Gelecek bölümde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Sultangazi Belediyesi YouTube kanalında saat 13'te ha, unutmayın.
Hoşçakalın.
Anladık yahu, Allah Allah.
Tamam söyleyeyim ben ya.
Yine de söylesin. <laughs>